Arkadaşlar merhabalar. Maalesef Orta Doğu'daki kirli savaş devam ediyor. Gazze'de şartlar gerçekten de çok çok kötü. Bakın kötü değil, çok çok kötü. Öncelikle içecek, yiyecek, gıda, su diye bir şey yok. İnsanlar çaresiz bir şekilde Gazze'nin bir öbür tarafına, bir bu tarafına gidip duruyor. Şimdi en son sığındıkları yer Refah şehri. Refah kapısına doğru, yani Mısır sınırına yakın bir yerde insanlar adeta istif şeklinde yaşıyorlar. Ve burada bir buçuk milyon insanın yaşadığı, oraya bir yığılma olduğu belirtiliyor, biliniyor. Buna rağmen İsrail bakın bu Refah kentine operasyon yapıyor, hava operasyonları yapıyor. Yeni yapılan operasyonlarda on yedi kişi hayatını kaybetti. Bunun yanı sıra İsrail bu Refah kentine kara harekatı yapacağını açıkladı. Bu gerçek anlamda bir katliamın olacağını gösteriyor. Bütün dünya buna karşı bir duruş sergilese de Amerika Birleşik Devletleri özellikle İsrail'e yapma etme diyor ama bir taraftan da hem silah olarak onu destekliyor, hem maddi olarak destekliyor, hem de Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu'nda, Güvenlik Konseyi'nde açık net şekilde ateşkes yapılmasına karşı çıktı, veto etti. Yani böyle bir ikiyüzlülük var. Ve Orta Doğu'daki bu savaş her geçen gün farklı noktalara yayılıyor. Bakın daha bugün itibariyle İsrail hem Lübnan'ı hem de Suriye'yi, Şam'ı vurdu. Yani bir taraftan Gazze'de e, sivil harekat, siviller katledilirken diğer taraftan hem Lübnan'a hem de e, Suriye'ye saldırması İsrail'in bölgeyi ateşe atma anlamında çok ciddi, çok ciddi düşünceler içerisinde olduğu ortaya çıkıyor. Başta Netanyahu olmak üzere. Şimdi ama bugün sizlere asıl anlatmak istediğim şey şu. Biliyorsunuz yedi Ekim'de Hamas İsrail'in içine doğru bir sızma harekatı gerçekleştirdi. Bir saldırıda bulundu. Durup dururken bu saldırı niye yapıldı? Çok tartışıldı, konuşuldu. İşte efendim Mossad bilerek mi izin verdi? Ya da Netanyahu zor durumda olduğunu bildiği için Hamas'ın İsrail'e saldırmasına göz mü yumdu? Ya da bir Ali Cengiz oyunu mu var diye çok tartışıldı bu konu. yedi Ekim saldırısı ya da sızma harekatı e, dünya basınında da çok tartışıldı ve dolayısıyla bu yedi Ekim'in sırrı çözüldü. Evet, çözüldü. Bakın bizi takip edenler bilir. Bu işin başından beri şunu söyledik. Dedik ki E, Hamas durup dururken İsrail'e saldırmasının nedeni şu. Öncelikle Hamas'ın içerisinde ciddi bir tartışma başlamış. Yani biliyorsunuz İsrail şu anda hapishanelerinde yaklaşık yirmi binden fazla Filistinli e, mahkum orada e, tutuklamış bulunuyor. Çok kötü şartlarda yaşıyor. E, bunların içerisinde tabii ki Hamas üyeleri de var. Hamas'ın üst düzey yöneticileri de var. Dolayısıyla Hamas içerisinde bir tartışma başlamış ve bu tartışma sonucunda Hamas'a dönük ve Hamas'ın e, Filistinli e, tutukları kurtarmak için bir operasyon yapılmasına karar vermişler. Karar vermişler. Bakın lütfen burayı çok iyi dinlerseniz gerçekten de bu yedi Ekim'in sırrını daha iyi anlamış olursunuz. Şimdi biliyorsunuz Hamas bu İsrail'e yapılan saldırıya, sızma harekatına Aksa Tufanı adını vermişti. İşte bu Aksa Tufanı'nın e, asıl amacı şuymuş. Diyorlar ki, ki kim dediğini de söyleyeyim, kaynağı da vereyim. Şarkul Avsat çok ciddi haberlerin kaynağıdır. Çok ciddi e, ve düzenli ve küresel anlamda özellikle Orta Doğu konusunda çok ciddi haberler yapar ve gerçekten güvenilir bir site olduğunu da e, ifade etmem gerekiyor. Şimdi Hamas'ın silahlı kanadı El Kassam Tugayları bunu, yani Hamas'ın e, İsrail e, hapishanelerinde tutulan üst düzey yöneticilerini ve Filistinlileri serbest bırakmak, cezaevini basarak onları serbest bırakmak için bu operasyonu yaptığı ortaya çıkıyor. Peki hangi cezaevine basacaklarmış? Aşkelon var. Aşkelon cezaevi. Bu Aşkelon e, Gazze sınırına yakın bir yerde. Gazze şeridine çok yakın bir mesafede ve dolayısıyla orada Hamas e, üst düzey yöneticileri de var ve buradaki hapishaneyi basarak bütün Filistinli mahkumları serbest bırakma amacıyla e, bir plan yapılıyor. Hamas tarafından bir e, plan ve proje yapılıyor. Buna göre şimdi yirmi üç kişilik timler oluşturuluyor ki biliyorsunuz Hamas'ın silahlı kanadına El Kassam Tugayları deniyor. Bu tugaylar içerisinde seçkin birlikler, en seçkin birlikler yirmi üç kişilik timler halinde İsrail'in belli bölgelerine sızma girişimi yapacakları konusunda plan yapılıyor. Ve dolayısıyla en önemli, en seçkin birliği yirmi üç kişiden oluşan timi de bu cezaevine, Aşkelon cezaevini basmak üzere görevlendiriliyor. Şimdi bu gerçekten de tabii ki örgütler bu tür operasyonları yaparken, bu tür planlar yaparken en e, efendim e, uç noktasını dahi düşünmek durumundadırlar. Yani E, bu operasyon başarılı olursa ne olur? Başarısız olursa ne olur? Hangi noktalardan nasıl girilecek? En ince detaylarına kadar bu planı yapanlar üzerinde çalışırlar. İşte burada mesela bir durum söz konusu. Ee, bir rehber var. Yani Aşkelon cezaevini basacak e, timin başında bir kişi var, rehber. Bu rehberin elinde G P S e, cihazı ve bir harita var. Bölgenin haritası var, planı var. Nasıl baskın yapılacak, nereye baskın yapılacak, nasıl kaçış güzergahı nasıl olacak gibisinden bütün bilgiler o rehberin elinde. Şimdi bu rehber timi Aşkelon cezaevine götürmekle görevli. Fakat aynı zamanda bakın bu Aşkelon cezaevindeki e, Filistinlere de e, üst düzey Filistinlere de haber veriliyor. Böyle bir baskının yapılacağı yakınları tarafından, o mahkumların yakınları tarafından görüşmelerde haber veriliyor. Dolayısıyla plan şu: Hamas timi, yirmi üç kişilik tim e, cezaevine yaklaşacak ve kontrol noktalarını ele geçirecek ki üzerlerinde çok ciddi patlayıcılar var ve çok e, her türlü e, silahla donatılmış bir tim. Tabi buraya gidenler zaten ölümü göze alan insanlar. Yani geri dönüşü olmayacağını bilen insanlardan seçilmiş bir tim. O yüzden her şeyi göze almışlar. Ve dolayısıyla o cezaevine girdiklerinde, o çatışma noktalarına geldiklerinde aynı zamanda da Gazze'deki Hamas e, bürosuyla irtibat kurarak nerelere füze atılacağı, hangi alanlarda ne olduğunu da bildireceklerdi. Ancak, ancak e, tim sınırı geçip Aşkelon'a giden dördüncü ana yoldan cezaevine girecekken teknik bir arıza, burada tırnak içerisinde söylüyorum, teknik bir arıza, bir hata, haberde de öyle geçiyor. Hata e, nedeniyle tim batıya yönelerek farklı bir bölgeye gidiyor. Farklı bir bölgeye gittiğinde orada İsrail askerleri e, görüyorlar ve çatışmaya giriyorlar burada. Şimdi değerli dostlar bakın burada e, bir soru ortaya çıkıyor. Şimdi tartışılan konu da oydu. Acaba Hamas gerçekten tamamıyla Mossad'la bağlantılı mı ya da İsrail'in işte çıkarları için mi çalışıyor? Yoksa Hamas içerisinde belli kişiler mi var? İsrail'in, Mossad'ın ajanları mı var? Öncelikle şunu ifade edeyim. Her devletin mutlaka kendisini hedef alan örgütlerin, sivil toplum kuruluşlarının vesaire bunların içerisine, e, içerisinde elemanları vardır. Olmasa zaten şaşılır. Dolayısıyla Hamas içerisinde de İsrailli ajanların olması düşünülebilir, normaldir. İşte burada hani söylemiyorum ama haberde de o eksik bırakılmış. Yani Şarkul Avsat'ın haberinde o konu eksik bırakılmış. Bu rehber denilen kişi, yani G P S cihazların üzerinde bulunduğu, haritaların elinde yer aldığı ve timi, yirmi üç kişilik timi bu Aşkelon cezaevini basmak üzere giden e, time rehberlik eden kişinin Acaba Mossad'la bağlantısı var mıydı? Şimdi akla gelen <coughs> soru bu. İşte asıl mesele de burada yatıyor. Yani acaba bu timin başındaki bu rehber e, bilerek, isteyerek mi timi farklı noktaya götürüyor ve Hamas böylelikle tuzağa düşürülmüş oluyor. Yani cezaevine gitse cezaevinde isyan çıkaracak. Çünkü daha önceden haber verilmiş, isyan çıkarılacak, büyük bir kaos, kargaşa, oradaki güvenlik çemberi de aşılacak ve kapılar açılarak oradaki e, esirler, e, tutuklular e, Gazze'ye getirilecek. Tabii bu rehberin e, tırnak içerisinde teknik hatası nedeniyle başka yere gidiyor. O yüzden başından beri şunu söyledik. Yani yedi EKİM'İN sırrı esasında Hamas'ın bir cezaevini basarak oradaki e, işte üyelerini kaçırmak, oradaki tutukları serbest bırakmak. Ama tabii bu olmayınca bambaşka bir noktaya doğru gitti olay. Şimdi hulasa kelam e, yani burada Gazze'de ve Orta Doğu'da bu savaş uzayıp gidecek gibi gözüküyor. Dolayısıyla bunu sizlere anlatmak istedim çünkü çok tartışılıyor. Basın, küresel basın, ulusal basın bir haber ortaya atıyor ama bu haberi tartışıp geçiyorlar. Ve daha sonra bunun akıbeti asla bilinmiyor, tartışılmıyor. Fikri takip diyoruz biz buna. O yüzden bunu sizlere anlattım. İşte yedi Ekim'de asıl sır çözülmüş oldu bu haberle. Ha, Şarkul Avsat bu haberi kime dayandırmış? Hamas'ın üst düzey yöneticilerine ve daha sonra da istihbarat kaynaklarına dayandırarak bunu net olarak ifade etmiş değerli dostlar. Bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.